Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi sahhara lena hâzâ ve mâ künnâ lehu mukrinin ve ilâ rabbinâ lemunkalibûn. Sadakallahul azîm. Türkiye'nin maddi ve manevi mimarı, ağır sanayimizin komutanı, gönüllerimizin sultanı, çok muhterem hocam, ruhun şad olsun. Bırakmış olduğun emaneti, şuradaki mücahitler ve mücahideler, hakkını hedefine götürmek için burada toplandık. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, şu iki tane meselemi çok iyi dinleyin. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir harpten dönmüşler idi. O anda zırhları üzerinden çıkmadan ikinci harbin cihadın ilanı vaki oldu. Ve sahabe-i kiramdan bazıları, Ya Resulallah, bu sene hurmaların verim zamanıdır. Biz onların dibini sulamak, dallarını kesmek istiyoruz deyince Allah-u Teala tarafından ayet-i kerimeler nazil oldu. Ey inananlar! Hurma dallarıyla kendini tehlikeye atmayın. Niçin bunları söylüyorum? Önümüzdeki seçimin ehemmiyetinden binaen dolayı buradan döndüğümüzde saniyemiz bile kıymetli. Bizi hurma dalları eğlendirmesin. Bir daha söylüyorum ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerif irad etti. İstanbul fetholunacaktır. Konstantiniye fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan. Onu fetheden asker ne güzel asker, ne güzel askerdir. Bunu duyan sahabe-i kiram ta Hicaz'dan başta Ebu Ensari Hazretleri olmak üzere yola koyuldular. Hepiniz elinizi vicdanınıza koyun şimdi. Biz buraya gelirken son model arabalarla geldik. Onların vasıtası varsa deve, yoksa yürümek idi. Niçin?
İstanbul'un fethinin sevabını ben kazanayım diye. Peki bu ne kadar sürdü? 700 sene kadar. Her sahabe İstanbul'a koştu. Peki fetih nasip oldu mu? Olmadı ama innemel amel binniyetten kazandılar. Kızgın dalga yağlarla şehit düştüler. Ve nihayeti Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri 21 yaşında fethe nail oldu. Biliyorsunuz ki muhterem hocam ne diyordu? Atını Mehmet Sultan Fatih Han gibi denize sürmeden, Ulubatlı Hasan gibi o kaleye çıkıp yağlar içinde kaleyi fethetmeden, Çanakkale'de Seyit Ali Çavuş olup 250 kiloluk mermiyi ya Allah deyip topun ağzına verip o kefere pencereleri yerin dibine sokmadan bir yere varabileceğinizi zannediyorsunuz. İki kelimeyi daha söyleyip sözümü bitiriyorum. Aziz kardeşlerim, muhterem hocam nereye giderse benim boynumda teyip, ben peşinden koşuyor idim. Bir zaman tepe başında bir konferans olacak. O konferansa gitmek için İstanbul'a vardım. Akşam namazını Yeni Cami'de kıldıktan sonra tepe başına koşarak oraya ulaştım. İlla ve lakin herkes toplanmış, hocam konuşuyor. Yanına girmem mümkün değil. Teybe de almam için yanına girmem lazım. Mustafa Karahasanoğlu o zaman bizimle beraber idi. Kendine dedim ki beni hocamın yanına koya sokacaksın. Mümkün değil dediler. Aldılar beni böyle tabut gibi elden ele, elden ele hocamın yanına koydular. Hocam şöyle bir baktı. Yağmur mu yağıyor dedi dışarıda. Yok dedim. Bu hal ne dedi. Hocam çok terledim koşarken. Ey inananlar, şuraya bir bakın bakalım. Bu davanın delisi olup tırnaklarınızdan ter akmadıkça hiçbir yere varamazsınız. Hakim kılınması için hakkın böyle çalışacaksınız. Bu bir. Hemen bitiriyorum. Bir de bu dava buraya nasıl geldiği anlaşılması için bunu anlatıyorum. Milli Nizam Partisi'ni 69 senesinde kurduk. İnegöl'ün 96 pare köyü yürüyerek dolaşılıyor. 40 kilometre mesafeye yürüyerek gidiyoruz. Bir gün Arkadaşımla beraber Şule köyüne çıktık. Akşam namazı ile yatsı namazı arasında kahvelerde görevimizi yaptık. Turgut Alp köyüne çıkacağız. Yatsı namazını kıldık. Yollardan gidilmiyor, buraya kadar çamur. Bize dediler ki bu ormanda yukarı çıkacaksınız. Elimize çırayı verdiler. Kucağımıza da çıraları. Çıralarla Turgut Alp'a gidiyoruz. 12'de vardık. Kahveci kapıyı kapatıyordu. Bizi görünce döndü. Sözümü bitiriyorum. Ve kendisinden oradan bir bildiğimiz bir kişi çağırtırdık. Sonra birer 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 yataktan 17 kişi gece kaldırdık. Ve onlara hocamın konuşmasını dinletirken saat 2:30 oldu. Ve bu 17 kişinin 12'sini üye kaydettik. Tekrar yürüyerek sabah namazında eve geldik. Niçin bunları anlatıyorum? Bu davanın kıymetini bilen mücahit ve mücahideler buraya kolay gelmedi. Horlandık, taşlandık ama yılmadık. Bu gördüğünüz kardeşiniz şu anda hala sanık sandalyesinde. 2 defa, 6 defa ağır cezada yargılandık. Yılmadık, yılmayacağız. Davayı hedefe götüreceğiz. Esselamu Aleyküm.